Bugüne kadar basın özgürlüğü için mücadele ediyoruz ve o günü kutluyoruz. Ama ülkeme baktığım zaman gazeteciler, televizyonlar, gazeteler büyük bir baskı altında. Birçok gazeteci soruşturma ve kovuşturma tehdidi altında mesleğini yapmak zorunda kalıyor. Tutuklanıyor, gözaltına alınıyor. İşsizlik tehdidi altında kalemini, düşüncesini kullanmak zorunda kalıyor. Tam bugün bu özel günü kutlarken bir partinin genel başkanı 154 tane gazeteci, aydın, siyasetçiyi bir anlamda fişledi. Türkiye'nin en önemli davalardan birine dilekçe vererek ki buradaki gazetecileri 63 kişi ne şüpheli ne de tanık sıfatına sokmaksızın isimlerini verdi. Evet, bu şartlarda bugünü kutluyoruz. Ben Sayın Bahçeli'ye sormak istiyorum. O verdiğin 154 kişi içerisindeki 63 gazetecinin herhangi birine bu süreçte bir zarar gelirse bunun hesabını verebilecek misin? Çünkü sen onları tarafı olmadığı bir davada dilekçe vererek fişledin, hedef gösterdin. Burada milletvekilleri var, grup başkan vekilleri var, gazeteciler var, aydınlar var. İşte bugün özellikle bu fişlemeyi yapan, gazetecileri hedef gösteren bir siyasi parti liderini kınıyorum ve tüm kamuoyunu buna tepki vermeye davet ediyorum. Değerli arkadaşlar, bugün Lozan Antlaşması'nın yıl dönümü. 101. yılı. Onurla, gururla kutluyoruz. Lozan Türkiye'nin kurucu senedi, tapu senedi. Ben bu anlaşmayı yapıp, Sevr'i yırtıp bir kenara iten Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve en önemli yol arkadaşı İsmet İnönü'yü saygıyla anıyorum. Lozan'la Boğazlar, İstanbul kurtuldu. Hiçbir batılı ülkenin artık Boğazlarla ilgili hayali kalmadı. Hepsini bir kenara attık. Yani boğazlarımızı, ülkemizi bağımsızlaştıran, tam bağımsız Türkiye Cumhuriyeti'nin tapusunu keskin bir şekilde sağlamlaştıran metindir Lozan. Üzülerek söylüyorum, sosyal medyaya bakıyorum, bazı hadsizlere bakıyorum, bazı kirli insanlara bakıyorum.
Bu iktidarın, AKP'nin 25 yıl başkentini yönetmiş bir isme bakıyorum. Melih Gökçek gibi bir tipe bakıyorum. İsmet Paşa'yı, Lozan'ı imzalayan bu önemli devlet adamını dinsizlikle suçluyor. Oysa ben Melih Gökçek ve benzerlerine şunu söylüyorum. Eğer Gazi Mustafa Kemal Atatürk, İsmet Paşa ve silah arkadaşları, milli mücadele kahramanları olmasaydı adı ne olacaktı bilemiyorum. Camilerimiz olacak mıydı bilemiyorum. Bugün özgürce insanlar bu ülkede yaşayabiliyorsa, tam bağımsız Türkiye Cumhuriyeti dimdik ayaktaysa bunu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve İsmet Paşa'ya borçluyuz. Ve bu arkadaşlar sürekli dinden bahsediyor, ahlaktan bahsediyor. İsmet Paşa'da ve İsmet Paşa'dan sonra bu ülkeyi yöneten birçok lider namusuyla, şerefiyle, onuruyla yaşıyordu. Bu ülkeyi soyacaksın, hırsızlık yapacaksın, her ahlaksızlığa imza atacaksın, kirli mal varlığının hesabını veremeyeceksin. Sonra bu ülkede en keskin Müslüman olarak geçip insanlara vaaz vereceksin. Kirli bir şekilde aldığın o plazaların içerisinde. O yüzden ben savcılara sesleniyorum. Bu ülkede göreviniz sadece gazetecilere ve muhalefete soruşturma açmak değil, Lozan'a, İsmet İnönü'ye, devlet büyüklerine hakaret eden Melih Gökçek gibi bir ahlaksıza lütfen resen soruşturma açın. Onlar toplumu ayrıştırıyor, onlar bu topluma zarar veriyor. Evet, üzülerek söylüyorum, dün muhalefetin tüm çabasına rağmen, tüm direncine rağmen, toplumun direncine rağmen hayvanların katledilmesini öngören Hayvan Koruma Kanunu Meclis Tarım ve Hayvancılık Komisyonu'ndan geçti. Şimdi bir kez daha sesleniyorum. Bunu genel kurula getirmeyin. Bunu önümüzdeki yasama döneminde tekrar değerlendirelim. Tüm komisyonlar yazın çalışsın. Daha insancıl, hayvanların yaşam hakkını koruyan, belediyelerle, yerel yönetimlerle merkezi yönetimin el ele vereceği ve birlikte yürüteceği aşı ve kısırlaştırma kampanyasını nasıl yapacağımızın sınırlarını çizen bir çalışmayı yapalım. Bu yasa toplumun, hatta küçük ortağın bile vicdanını, ki Devlet Bahçeli'nin bir yasa vicdanını rahatsız ediyorsa bir değil bin kez düşüneceksin. Bu kolay olan bir şey değil.
gözden geçirelim. Biz Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak 5 tane önemli yasa, 3 tane uluslararası anlaşma şu anda mecliste tatilden önce, yasama tatilinden önce kanunlaşmayı bekliyor. Biz hayvan koruma kanunu geri çekilmeden, bu konuda geri adım atılmadan hiçbir yasayla ilgili beyefendilere yol açmayacağız, önünü açmayacağız. İç tüzüğün bize vermiş olduğu, anayasanın bize vermiş olduğu tüm yetkileri kullanacağız. Bakın, toplumu ayrıştırıyorlar, kirli algılarla maalesef ki meclisi susturmak istiyorlar. Havuz medyası özellikle çok çirkin haberler yaparak, sosyal medyada haberler yaparak meclisi bizlere hedef gösteriyorlar. Evet, 4 milyon sokak hayvanının bulunması bir sorun ama bunun çözümü toplayarak, katlederek değil, yaşatarak, aşılatarak, kısırlaştırarak yapılabilir. Şimdi belediyeleri tüm yükü atmak istiyorlar. Birazdan o konuya da geleceğim. Tamamen sorumluluğu yerel yönetimlere atmaya çalışıyorlar. Tüm bu sıkıntıların çözüm odağı olarak belediyeleri görüyorlar. Hayır. 2004'ten beri oluşturduğunuz kurul, bakanlık hiçbir şey yapmadı. Valilik hiçbir şey yapmadı. Müftü, İl Sağlık Müdürlüğü, Tarım Müdürleri hepsi bu komisyondaydı. Belediyeler hiçbir şey yapmadı. Yıl 2024, 4 milyon hayvan var, belediyeler çözsün. Hayır, hayır, hayır. Böyle bir şey yok. Böyle bir mantık yok. Burada samimiyseniz geleceksiniz. Genel, yerel yönetimde, merkezi yönetimde ortak bütçeyi koyacak. 30 bine yakın veteriner var, klinikler var, Tarım Bakanlığı var, hayvan barınakları var, belediyelerin veterinerleri var. Hep beraber el ele vereceğiz. Bu hayvanları aşılayıp, kısırlaştırıp doğaya bırakacağız. Ortalama 5-6 yıl olan sokak hayvanlarının, köpeklerin özellikle ömrü değerlendirildiği zaman bu sorunu 7 yılda, 8 yılda çözmüş olacağız. O yüzden ben buradan AKP grubuna, MHP grubuna sesleniyorum. Bu yanlıştan dönün. Bu hatayı yapmayın, bu vahşeti yapmayın. Bu yasa geçse de uygulanamaz. Belediyelerin ne bunu çözecek yeterlilikte bütçesi ne de kadrosu var. Ancak bunu birlikte tüm Türkiye 85 milyon tüm idare beraber çözebiliriz. Burada da kaybettiğin yerel seçimlerin intikamını almak için bari hayvanlarla ilgili, köpeklerle ilgili, doğayla ilgili belediyeleri suçlama. Buradan Hemen geliyorum. Belediyelerimizi takıntı haline getirmiş, son yerel seçimlerdeki büyük mağlubiyeti hazmedemeyen Cumhurbaşkanı ne yapacakmış? Belediyenin borçlarının hepsinin tahsiline başlayacakmış. Sayın Cumhurbaşkanı, sen bu kadar tahsile meraklıydın da bu borçlar 99'dan bugüne kadar geldi. Hala senin döneminden gelen ertelenen affo uğrayan borçlar var İstanbul'da. Niye bu yetkini kullanmadın da bugün bu yetkini kullanıyorsun? İller Bankası'ndan bu parayı keseceğim diyorsun. Ha sen bunu yaparak Denizli'yi, Mersin'i, Adana'yı, İstanbul'u, Ankara'yı, Muğla'yı, Kilis'i, Adıyaman'ı cezalandıracaksın. Niye beyefendimiz kaybetmiş? Sen kaybettin ve kaybedeceksin. Bundan sonra da kaybetmeye mecbursun Recep Tayyip Erdoğan. Çünkü sen bu ülkenin 85 milyonun Cumhurbaşkanı olamadın, olmaya da niyetin yok. Tasarruf tedbirleri belediyelere, kesintiler belediyelere, şimdi sigorta borçları, vergi borçlarını bir kalemde keseceğim diyorsun. Yani suların musluğunu keseceksin, asfaltın musluğunu keseceksin, hizmet yaptırmayacaksın. Buna izin vermeyiz. Ben buradan Türkiye'ye, Cumhurbaşkanı'nı halkımıza şikayet ediyorum. Belediye başkanlarımızı tehdit ediyor ve yaşadığımız şehirleri yaşanmaz hale getirmek istiyor. Niye? Kaybettiği için. İşte zaten sen bundan kaybettin. Sen davayı böyle davrandığın için kaybettin. Onun belediyesi benim belediyem. Onlar bunlar. Biz bu kavramları bıraktık. Bakın Adana'da, İstanbul'da, Denizli'de büyük şehirlerle beraber çalışan AKP'li, MHP'li belediyeler yok mu? Onlar herhangi bir isteği büyük şehirden hizmeti, bütçe talebi olduğu zaman hemen belediyeler eşçi olarak yapılıyor. O yüzden bu yanlışlardan dön. Ülkenin büyük sıkıntıları var. Senin yarattığın büyük sıkıntılar var. O belediyeler o bütçeyle mahalle mutfaklarını, halk ekmek fabrikalarını, sosyal yardımları, yani bütçeyi zaten halka veriyor. Ha bundan da rahatsızsan sana yazıklar olsun. Yine Cumhurbaşkanı eş dost tuttuklarını belediye yönetimine getirip işe yerleştiriyorlar demiş. Tek bir şey söylüyorum. Bunu söyleyen zat-ı muhterem tek adam biricik damadına Hazine ve Maliye Bakanlığı teslim etmiş adam. Damadını bakan yapmış bir adam bunu söylüyor. Herhalde bu her şeyi anlatıyor. Bir damadına bakın bunu söyleyen adama.
Konuşurken bir damadına bakın, bir de Ziraat Bankası'nın, Vakıfbank'ın, Halk Bankası'nın yönetim kurullarına bakın. İşte Veysi Kaynak, AKP 25-26. dönem milletvekili, Fazlı Kılıç, Kağıthane eski belediye başkanı, Haydar Kemal Kurt, AKP milletvekili, Sakıp Yakut, AKP milletvekili, Mevlüt Uysal, İBB eski başkanı, hepsini sayarım. Sen zaten kamu kurumlarını çiftlik gibi yönetiyorsun. Hiçbir AK Partiliyi ziyan etmiyorsun. Belediye başkanı yapıyorsun, milletvekili yapıyorsun, bankaya koyuyorsun, yönetime koyuyorsun. Bir değil, üç maaş veriyorsun. Belediyeleri biz çiftlik yapmışsın. Bence bundan utan, utan, utan. Şimdi en önemli konuya geliyorum. Vergi kanununu görüşüyoruz. Ve bir vergi yasası meclise sunuldu. İlk imza kimindi? Denizli Milletvekili Nilgün Öke. Ve nerede? Hanımefendi az kazanandan az, çok kazanandan çok vergi alacağız. Aferin. Ne güzel. Vergi de adalet dedi. Daha çok vergi dedi. Vergi kaçağı olmayacak dedi. Bakın bunları söyledi ve ilk imzacı olarak da verdi. Güzelce de dinledik. Sonra bir baktık ki eşinin şirketi hanımefendinin. Kendisi yönetim kurulu üyesi eski. Yönetmiş. Abisinin şirketi Doğa Plastik. Kendisi yönetim kurulu üyesi hala. Şimdi herkes dedi ki hiç vergi vermemiş. Doğru, böyle çıkıyor. Sıfır vergi vermiş. 2020, 21, 22, 23, 24, 4,5'la sıfır vergi vermiş. Ben merak ettim. İlk kez burada açıklıyorum. Sıfır vergi vermiş değil mi? Peki ne kazanmış? Bu kadına bak, iftira mı atıyorlar canım dedim. Belki şirket hiç ciro yapmadı. Şirket 2020'de 1 milyon 245 bin, 2020'de 1 milyon 722 bin. Toplamda bakın dolar hesabı olarak, döviz hesabı olarak yaptığımız zaman ki hemen eşinin şirketine bakıyorum. 3 milyon 500 bin, 2 milyon 786 bin. Bugünkü kur ve bugünkü değerinden paranın 70 milyon ciro yapmış 4,5 yılda. Niye ödememiş? Zarar etmiş. Vallahi bir sefer AK Partili olup da milletvekili olup da şirketi olup tek zarar eden bu. Türünün son örneği güya da zarar falan etmemiş. Bunlar vergi vermez. Bunlar ihaleleri alır. Dünya bunların etrafında döner.
Vergide adalet deyip fakirden az, zenginden çok vergi alacağım diyen bir milletvekili ilk imzayla meclise vergi yasasını getiriyor. Bir bakıyoruz ki bugünkü kurdan 70 milyon şirketleri abisinin, kendisinin, eşinin ciro yapmış, tek kuruş vergi ödememiş, ödeyemedim diyor. Niye ödemiyorsun? 17.002 lirayı bir parça geçtiği zaman o işçiden 18.000 lira maaş alan işçinin 1.000 lirasından vergi alırız. Emekli emekli olana kadar 50 yıl, 40 yıl vergi verir. Ama bunlar vergi vermez. Bunlara yakın şirketler vergi vermez. Bunlar kurumlar vergisinden muaf. İhaleler bunlara. Paralar bunlara. Almış olduğu işlerin vergisini bile vermekten aciz ve utanmaz insanlar. İşte rakamlar burada. Maliye Bakanlığı'ndan aldım. Cirosu burada. 5 yılda diyecekler ki 70 milyon da para mı? Vallahi bize göre para. Emekliye göre para. Çünkü emekliye yaptığınız 2500 liralık zamla övünen, bunu bir yük olarak gören iktidarsınız. Vergideki Plan Bütçe Komisyonu'ndaki milletvekiliniz şirketlerin vergisini vermemiş. Haram olsun. Haram olsun, haram olsun. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Eğer ki sorularınız varsa alacağım. Tamam. Teşekkür ediyorum. Evet, onu da genel kurulda söyleyeyim. Bir milletvekili daha var da hiç sıfır vergi veren. Onu da genel kurulda söyleyelim.